Merhaba dostlar, nasılsınız? Köpeğim ilk önce köpeğim çok güzel bugün. Bir dakika. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi tabii ki de bu artık şey son bölüm olacak. Yani Mandalorian'ın son bölümü olacak. Artık bundan sonra tabii takılma amacına geçebiliriz. Hiç bilmiyorum. Tabii istediğimiz şeyi de yapabiliriz. Bilmiyorum, belki fedai olabiliriz. Full. Ya trolleyebiliriz. Neyse şimdi bir oyuna geçiyoruz. Keyifsizlerim burada bu karakter Steve Trooper. Steve Trooper diyorum ya. Steve şeyi. Steve ödül avcısı yani. Manga'da falan şey manga diyorum ya. Çizgi romanda falan vardı o. Bu arada arkadaşlar yeni üçleme şeyi geldi burada, görüyorsunuz. Ve yeni üçlemede tabii renk de gösteriyor. Şöyle bakıyorsunuz tabii. Yeşilli olanlar tabii ki de ödül avcıları şeyi. Bu ne oğlum? Evet. Bakayım bunu. Ha, iyiymiş. Tek santam var mı ne oğlum? Okey'e benziyor. Baya filan muf gidiyor. <clears throat> Ödül avcılarının görevi bunlar tabii. Burada tabii yeni üçleme. Gördüğünüz gibi mor renkli. Burada orijinal üçleme. Önce üçleme yok burada tabii. Varsa. Neyse şimdi oyuna geçiyoruz keyifsel. Şöyle basayım. Basıyorum. Hadi bakalım oyuna geçiyoruz keyifsellerim. Hadi bakalım geçelim. Geç hadi. Şimdi oyuna geçiyoruz. Hadi bakalım geçelim. Hadi bakalım geçelim. Güzel bir yere atlasak bize de yani. Uzaktan kasıyormuş falan. Ağrı yok mu mesela? Ağrı da isteriz.
Aa, dayadım. Yık lan. Allah Ekber. Allah Ekber. Allahu Ekber. Arabanın ben ya. Eyvallah sandık taşıyor bir de. Yeni geldi arkadaş. Sana. Hop. Şunu şöyle şey yap da. Aman kuşum benim, kuşum balığım. Ya böyle bir şey var ya arkadaşlar. Hayır. Dur şunu ben şey yapayım da. Biliyorum. Nerede diye şey yapıyor. Aa. Hmm. Aa, çarpamadım. Otur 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 otur. Otur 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 otur. Otur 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 otur. Otur. Kafanı yedim. Arkadaşlar pardon.
Of of of. Nasıl da iş yapıyor ha. Ondan oraya poposu kocaman. Ne oluyor oğlum? Sen misin lan onlara rahatsız ediyorsun? Hayır oğlum. <laughs> Ayıp ettiniz, ayıp ettiniz kral, ayıp ettiniz. Kaçıyorum ben, <laughs> ayıp ettiniz. Lan bize loot lazım. Biz burada ne yapıyoruz hiç belli değil. Aa bak şurada bir eşek var. Gördüm. 46. Aa, killerimi çalmayın lan belaları. Neredesin? Killerimi çalma. Yoksa eşek gibi dayanır sana. Gel lan buraya. Sıfır killim var zaten, bir de geliyor. Bana dayıyorsun. Killimi çalma eşek herif ya. Ne var orada? Burada var ya ne adaletsizlik bir şey ya. Anlayamam arkadaşlar. Oğlum. Şimdi ben 8. sınıfım. Anlarsınız. LGS var falan filan. Ben LGS'ye falan girmeyeceğim. LGS betaların işidir. <laughs> Ha, şimdi abi bunlar eşeklerde var ya, izin alıyorlar. Eşeğin izin alıyorlar. Ben alsam abi müdür yardımcısına der ki çık lan dışarı lan. Lan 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 der abi. <laughs> Ha, öyle falan der abi. Yani Şimdi benim yaşlarımdaki YouTuber'lara bir bakın isterseniz. Okula gidiyor mu gitmiyor mu belli değil. Hiç bilmiyorum. Başarı içindeler. Tabii ben de başarı içindeyim. Ama tabii diyorlar ki git okulunu ders çalış. Aman tanrım ya ne kadar şey. Aa, hocam? Aa, Kürdistan suyu. <laughs> Allah basıyorum su yok. Oyunda bir sorun var, onu çözmeleri lazım. Yani öyle işte arkadaşlar. Dur bir dakika, adam var. Bak fabrikasında ve gerçek adam. Oh man! Azarım seni lan. Sabrina Carpenter. Hocam bana gelme yoksa çok kötü olacak. Kırmaz. Katır kutur çatır çutur geliyor ya. Şunu aç. Allahu Ekber. Bak ışık orada. Aa, ne oluyor? Gel buraya eşek evladı. Ne yapıyorsun? Lan kaçma eşek ya. Kirli almaya geldik ya. Oğlum şöyle kapı kapı fabrikasına adam mı gelir ya? Daha yeni mi vuruyoruz buraya? Gelirdik daha bir iki sezon oldu. Tabii güncelleme de geldi tabii. Allah'lar ilk defa buraya bir mekan gelen bir güncelleme görüyorum zaten. Oh man. Travis Scott mu? İşte bu dostum. Travis Scott'u annesini anlattırdık. İşte bu. Var ya, Travis Scott'lar bayağı bela oluyordum. Aldım intikamımı. He. Neymiş? Travis Scott'muş. Ben de Smoke olanları. Trap tomato. <laughs> Şöyle gidelim de ciple. Cip. Hocam. Oh man! These niggers! These niggers, come back bro! These niggers. Niggers. Gel şuraya. Çok basit. Olmuş. Selamünaleyküm. Oh. Ben neyim biliyor musun? Oğlum neden buraya Mimar Sinan eserlerini konuşturdun? Mimar Sinan sanatlarını konuşturdun. Ama oh man! Bir kill alsak yeter bize. İki kill alsak. Bot mu? Yes bot! Yes be! Alırsanız tekrar sizi söverim. Çok eşek gibi vuruyorsun zaten. Aldım. Aimsiz ben. Kolsuz ben. Oh man! Al. İşte böyle dostum. Böyle böyle hocam böyle. No, are you seriously? Madalyonum var ya lan yakında. Ben şu eşek aracını alıp gidelim. Nerede şu araç? Evet var orada. Aga nerede nerede, ona göre tahmin yapacağım. Maalesef şu eşek şeyle gideceğiz. Aman tanrım, adam Mimar Sinan eserlerini konuşup bana geliyor.
Oradan yukarıdasınız. Bana sıkarsan ve eğimini bana konuşturursan geç söverim. Emin sık. Valla. Konseyden sesi duydum ya. Eyvah. Gelme gelme. Allah'ın belası gelme. Ne olursun. Oğlum git bak, git şu eşeklerden bela iste. Benden niye bela istiyorsun? Let me love you, ne, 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 ne. Dur hocam. Allah'ın belası tabancalar ya. Jango Fett bunu nasıl kullanıyor? Al. Al hocam. Al hocam. Tamam. İlk 9'dayız. İyi. Yine de iyi bir şey. Şimdi alalım. İşaret kalkmıyor da arkadaşlar, o yüzden. Ya benim normalde şey tamam geziyelim. Bunlar da kullanılabilseydi bayağı bir can yakıcı olurdu. Orasını söyleyeyim. Oğlum dur bir Allah'ını seversen. Amen. Oğlum canım gitmiş lan bu eşek. Eşek aracı. Böyle anasını yapacağım, anasını. Bu aracın da canı gitmiş ha. Bayağı bir gitmiş. Hop hop. 63. Tekrardan. Evet. Tabii o orada başka ne oldu? Oğlum nasıl portal lan? 110, 134. Erzincan plaka. 125.
Konya plaka. 63. Eskişehir plaka. Ne gidersin eşek. Ama bak eşek burada, eşek burada, eşek. 124. İstanbul plaka. Oğlum buradan nasıl çıkacağım ya? Adam var bu böyle yürüyordu. 45. Ankara plaka. Oh man. 63. Fenaymış ya. Aga. Ölecek lan ya. Ha bak şu eşek hep şeyde ölmüş. Aman da ölmüş galiba. Evet. Aga. Evet bakalım. Eksilik de şuradan oraya uçursak.
O aracın... Oğlum nasıl gidiyor böyle araç ya? 245. Aa! 2 245 ne plakası? Dur. 63. Eskişehir plaka. 45. 90 98. 98. Tekirdağ plaka. Aa, son iki kişi. Hadi bakalım. 132. 132 İzmir plaka. Oh man. Ha, iyi misin ya? 90, 66. 66 İzmit plaka. Dol artık Allah'ın belası. 102. 102. 102. Mersin plaka. Aga sen de bir dans edin şöyle. He, oğlum seni orada yakalasaydım resmen ölmüştün. Seni orada yakalasaydım resmen ölmüştün. Görüyorsunuz mu? Yine ikincilikte kaldık. Allah'ım belası sonunda yine ikincilikte kalıyoruz ya. Boş ver neyse. Bu kadar da kaç kill var hiç bilmiyorum. Neyse boş ver. Bu kadar da kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu kadar da diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar. Bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Abone olmayı unutmayın.